Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün önemli bir yayınla sizlerle beraberiz. 2023 yılında askere gitmek için yoklamasını yaptırma durumunda olan kardeşlerimiz için bu yayınımızı yapıyoruz. 2023 yılı yoklama duyurusunu Milli Savunma Bakanlığı yayınladı Aralık ayı içinde ve bu yoklama duyurusuna göre 2004 doğumlu olanların bu yayınımıza dikkat etmesini istiyorum veya bu yıl içinde yoklamalarını yaptırması gereken daha önceki yıl doğumlular, yani 2004 öncesi doğumlular bu yayınımızı dikkatli dinlesin. Şimdi arkadaşlar duyuruyu okuyalım ve üzerinde yorum yapalım daha iyi anlamak için. Diyor ki 7179 sayılı Asker Alma Kanunu gereğince 2023 yılında yoklamaya tabi tutulacak yükümlüler tarafından yapılacak işlemler ve uygulamalar aşağıda açıklanmıştır. İkinci maddeden itibaren neler yapmamız gerekiyor buna değinecek. Arkadaşlar maddelere geçmeden önce kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu like'larsanız sevinirim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Arkadaşlar 2023 yılında 1 Ocak 2023 tarihinde askerlik çağına girecek 2004 doğumlu yükümlülerden kanuni erteleme hakkı bulunmayanların bu yıl içinde, yani 1 Ocak 31 Aralık 2023 tarihleri arasında yoklamalarını yaptırmaları gerekiyor. Birinci grup bu. Yani 1 Ocak 2023 tarihinde askerlik çağına girecek olan 2004 doğumlular 31 Aralık 2023'e kadar, yani önümüzdeki yıl sonuna kadar ne yapmalılar? Yoklamalarını yaptırmalılar. 2. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu kapsamındaki ertelemeleri 2023 yılı içinde sona erecekler de bu yıl içinde, yani 2023 yılı içinde ne yapmalılar arkadaşlar? Yoklamalarını yapmalılar. Diyelim ki siz erteliydiniz, teciliniz vardı, devam ediyordu. Ama teciliniz 2023 yılında ne olacak? Bitecek. O zaman sizler de 31 Aralık'a kadar tecilinizin bitiş süresine göre ne yapmalısınız arkadaşlar? 31 Aralık 2023'e kadar sizler de yoklamanızı yaptırmalısınız. Gene bir başka madde, 2021 yılı dahil ve öncesindeki tarihlerde yoklama yaptırdığı halde erteleme hakkını kullanan yükümlülerden ertelemeleri 2023 yılı içerisinde sona ereceklerinde 1 Ocak 2023 ile 31 Aralık 2023 tarihleri arasında yoklamalarını yaptırmaları gerekmektedir. Bu duyuru olarak Milli Savunma Bakanlığı tarafından ne yapılmakta? İfade edilmekte. Evet, burada özellikle 2004 doğumluların dikkatini çekmek istiyoruz. 1 Ocak 2023 itibariyle askerlik çağına girmişse 2004'lüler, bu arkadaşlarımız 31 Aralık'a kadar ne yapmalılar? Yoklamalarını yapmalılar. Ve arkadaşlar bir diğer maddeye gelelim. Ayrıca diyor duyuru, 2004 ve daha yaşlı doğumlulardan erteleme hakkı bulunmasına rağmen, yani isterse erteleyebilir. Bu hakkı var ama erteleme hakkını kullanmak istemiyor. Evet, erteleme hakkını kullanmadan veya erteleme süresi içerisinde silah altına alınmak isteyenler varsa bu arkadaşlar da ne yapmalı? Yoklamalarını yaptırmalı. Bir diğer maddeye gelelim arkadaşlar. Yükümlülerin diyor yoklamalarını yaptırmak maksadıyla E-Devlet üzerinden başvuru yapmaları veya bizzat en yakın askerlik şubelerine müracaat etmeleri gerekmektedir. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer yayınlarımızda biliyorsunuz askerlikle ilgili oynatma listemiz var. Oradaki yayınlarımızda da ifade ediyoruz. Askerliğe müracaat işlemimizi iki şekilde yapabiliyoruz. Bir, E-Devlet'ten yapabiliyoruz kendimiz. İki, askerlik şubesine giderek de yapabiliyoruz. İşte bu yıl içinde yoklamasını yapmak durumunda olan arkadaşlar ne yapabilirler? İster E-Devlet üzerinden, isterse askerlik şubeleri aracılığıyla yoklamalarını yaptırabilirler. Bir diğer maddeye gelelim arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı der ki yoklama işlemlerini E-Devlet üzerinden başlatacak yükümlüler www.turkiye.gov.tr adresindeki asal yoklama işlemleri başlığı altında bulunan asal yoklama başvuru linkinden vesikalık fotoğraflarını yükleyip gerekli formları doldurduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları ve varsa sağlık durumlarına ilişkin raporları ile birlikte kayıtları bulunduğu aile hekimliklerine giderek orada yoklamalarını yaptıracaklardır. Bu sürecin nasıl yapıldığı arkadaşlar kanalımızdaki oynatma listemizde, videolarımızda da var. Oraya da bakabilirsiniz. Ne yapıyoruz? E-Devlet üzerinden asal yoklama başvuru işlemlerine giriyoruz. Vesikalık fotoğrafımızı taratıyoruz. Formları dolduruyoruz. Kimlik kartımız ve varsa sağlık durumumuza ilişkin raporumuzla birlikte arkadaşlar aile hekimimize gidiyoruz. O sistem üzerinden bizim muayenemizi gerçekleştiriyor. Daha sonra işlemleri devam ettiriyoruz.
Ve bir diğer maddeye gelelim. Yoklamalarını diyor askerlik şubesi vasıtasıyla yaptıracak yükümlüler. Yani eğer e-devlet değil de askerlik şubesi aracılığıyla yaptırıyorsanız Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızı yanınızda götürüyorsunuz ve varsa arkadaşlar öğrenim belgesi, yani mezuniyet belgeniz, sürücü belgeniz, meslek veya sanatla ilgili bonservisiniz veya bir belgeniz, sertifikanız, kurs belgeniz veya sağlık durumunuza ilişkin bir raporunuz varsa bunları muhakkak askerlik şubesinde yanınızda götürerek orada gösteriyorsunuz arkadaşlar. Orada ibraz ediyorsunuz. Bunu kimler yapacak arkadaşlar? İşlemlerini askerlik şubesi aracılığıyla yapacak olan. Bir diğer maddeye gelelim arkadaşlar. Yurt dışında bulunan yükümlüler yoklamalarını nasıl yapacak? Bununla ilgili bir açıklama yapıyor. Yurt dışında bulunan yükümlülerin yoklamalarını bulundukları ülkelerdeki yurt dışı temsilciliklerimize, yani konsolosluklarımız, ateşelerimiz, burada ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz veya o an için ülkedeyseniz, yani ülkemizde, Türkiye'deyseniz en yakın askerlik şubesine de gidip yaptırabilirsiniz. Ya konsolosluklarda veya Türkiye'deki en yakın askerlik şubesinde. Arkadaşlar bir diğer madde Milli Savunma Bakanlığı'nın bize emrettiği, dikkatimizi çektiği 2023 yılı içinde lise ve üzeri seviyedeki okullardan mezun olan yükümlülerden erteleme hakkını kullanmak isteyenlerin 31 Aralık 2023 tarihine kadar dilekçe ve mezuniyet veya ilişik kesme belgeleriyle birlikte en yakın askerlik şubelerine müracaat etmeleri gerekmektedir. Diyelim ki Haziran'da mezun oldunuz veya Eylül'de diplomanızı aldınız, mezun oldunuz. Askerliğinizi ertelemek istiyorsunuz. Hakkınız var. Ne yapmalısınız? 31 Aralık'a kadar belgelerinizi ibraz ederek tecil yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer tecil yapmazsak kaçak durumuna düşeriz. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer madde, yoklamaya tabi yükümlülerden yoklama işlemlerini 31 Aralık 2023 tarihine kadar tamamlamayanlar hakkında 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 24. maddesi gereğince cezai müeyyide uygulanacaktır. Nedir bu cezai müeyyide arkadaşlar? Kaçak durumuna düşeriz. Eğer yoklama olmazsa, yoklama yaptırmamız gerekirken yoklama yapmazsak o zaman kaçak durumuna düşeriz arkadaşlar. Kaçak ne demek, vakaya ne demek, bununla ilgili kanalımızda videolarımız var. Onları izleyin arkadaşlar. Bu duruma düşmemek için zamanında ne yapmamız lazım? Ya yoklamamızı yaptırmamız lazım veya tecil hakkımız varsa tecil hakkımızı kullanmamız lazım. Yoksa kaçak durumuna düşeriz.
Kaçak durumunda da günlük para cezası kesilmekte arkadaşlar. Herhangi bir GBT kontrolünde hakkımızda tutanak tutulmakta ve askerlik şubesine sevk edilmekte. Dolayısıyla bu duruma düşmeyelim arkadaşlar. Burada kısaca bakaya ve kaçak konusunu kısa bir tanımlayayım arkadaşlar. Ayrıntıyı videolarımıza geçersiniz. Yoklamasını yaptırmayanlar arkadaşlar kaçak demektir. Yoklama yaptırması gerekip de yoklamasını, askerlik yoklamasını yaptırmayanlar kaçak durumuna düşer. Yoklamasını yaptırdıktan sonra sınıflaması olup da sevk evrağını almayan veya sevk evrağını aldığı takdirde askeri birliğine gitmeyenlere de bakaya diyoruz. Bu iki kesiminde cezai müeyyideleri var. Dediğimiz gibi bunu kanalımızdaki oynatma listelerinden ilgili videoları izleyerek bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar son madde olarak Milli Savunma Bakanlığı 7179 sayılı asker alma kanununun 27. maddesi gereğince diyor ki bu duyuruyu yükümlere biz duyurduk, tebliğ mahiyetindedir. Ve sizler 2023 yılı içinde yoklamasını yaptırması gerekenler bu duyuruyu dikkate almalı ve bu duyurudaki maddelere uymalı. Yoksa cezai müeyyide göreceklerdir diyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 2023 yılı yoklama duyurusu üzerinde bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı'nın durduk. Ben 2023 yılında askerlik müracaatını gerçekleştirecek arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Hepsine hayırlısıyla bu vazifeyi zamanında güzel bir şekilde yapmayı diliyorum. İnşallah bu vatan görevini yerine getireceksiniz ve hayırlısıyla sonuçta ailenize, yuvanıza döneceksiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Tekrar hatırlatayım, kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşunu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle kanalımızda askerlik işlemleriyle ilgili oynatma listemiz var. Oradan ilgili merak ettiğiniz hususları, videoları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.